Evet arkadaşlar, hepinize iyi günler diliyorum. Ben Yücel Güngör. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün 6 Haziran 2023 Salı günü Kırıkkale Hayvan Pazarı'ndayız. Sizin için yine fiyat araştırması yapıp mallarımız hakkında bilgi almaya çalışacağım elimden geldiği kadar. Videoma geçmeden önce dananın karkas fiyatı hakkında bilgi vermek istiyorum. Dana karkas fiyatı arkadaşlar bu hafta bölgemizde dün itibariyle 220 lira ile 225 lira arasında kesim yapılmaktadır. Bunun bilgisini verdikten sonra her zaman olduğu gibi kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir de arkadaşlar bir hatırlatmam var. Abone ol kısmının orada bir bildirim zili olacak arkadaşlar, simgesi. Ona tıkladığınızda bildirimleri açık hale getirirseniz video attığımda direkt sizin haberiniz olur ve videoyu hızlı bir şekilde izleme imkanınız olur. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Kırıkkale'den, Kırıkkale Hayvan Pazarı'ndan buyurun hep beraber videomuza geçelim dostlar. Evet arkadaşlar, buradaki düvelerimizden videomuza başlayalım. Burada 10 tane düvemiz var. Ben şöyle sırasıyla bir göstermeye çalışayım. Böyle biraz da ne kadar geniş açıdan alabilirsek. Sonra da düvelerimizin arkadaştan bilgisini almaya çalışalım. Evet, hanginiz konuşacağız? Gelin bakalım gençler. Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam abi, buyur.
Evet, düvelerimizin durumu nedir? Yaşları nedir?
Valla ikişer yaşında abi. Hepsi de
Kapaklarını attılar.
Evet, ikişer kapak abi.
İki de doldurdular. Kurbana hazır diyor ne?
Evet abi.
Kurbanlık oluyor bunlar.
Evet, oluyor abi.
Tamam, fiyatına ne istiyoruz düvelerimizin?
Abi.
Adet başı 50 bin lira.
Evet.
Evet.
Hayvan başında pazarlığımız olur.
Pazarlığımız da mevcuttur diyor.
Evet abi.
Adet olduğu üzere. Evet, düvelerimize arkadaşlar adet başı, tane başı 50 bin lira fiyat istiyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim, düveler de güzel.
Lokum gibi vallahi abi.
Pazarlık payı da her zaman gibi olduğunu söylüyor. Gençler kolay gelsin. Hayırlı pazarlarınız olsun. Haydi hayırlı işler, kolay gelsin. Evet arkadaşlar, burada da 6 tane düvemiz var. Tamam sen konuşma, ben sana sorarım, sen söylersin. Böyle 6 tane düvemiz var. Şunları bir gösterelim. Sonra da abiden bilgiler alalım.
Kapağlı baba.
Abi düvelerimiz kaç yaşında abi?
Hep kapaklı abi.
Ha, hepsi de kapaklı. Kurbana mı getirdin bunları?
Evet abi.
Kurbana hazır diyorsun. Düvelerimizin fiyatı nedir abi?
46'şer abi.
Adet başı 46 bin lira fiyat istiyoruz, öyle mi?
Evet abi.
Şöyle düveleri gösterelim. Abi kurbanlık diyor, kapaklarını da attığını söylüyor. Kurbana hazır olduğunu söyledi. Şuradan da daha geniş açıdan göstereyim.
Alamam.
Abi hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar. Kolay gelsin. Evet arkadaşlar, burada da bir simental ineğimiz var. Bunu şöyle bir göstereyim. Sonra da abimden bilgilerini alalım. Böyle arkasından da bir çekelim. Çantası da güzel duruyor. Abi selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam abi.
Abi ineğimizin sütü var mı abi?
Var abi.
Kaç kilo sütü var?
16 kilo veriyor abi. 16.
16 kilo. Maşallah abi. Bunun fiyatına ne istiyoruz abi?
90 lira abi. Buzağısı içeride.
Bu 90 bin lira buzağısıyla beraber. Şöyle göstereyim, şu içerideki buzağlardan biri de sağdaki de bu ineğimizin buzağısı. Buzağısıyla beraber 90 bin lira.
Evet.
Abi şu ineğimizin sütü var mı?
O da var abi.
Bunun kaç kilo sütü geliyor?
18 abi bu da.
18 kilo. Şöyle. Bu yandaki de onun mu buzağısı abi? Onu da şöyle şuradan göstereyim de. Bu yandaki de bu ineğimizin buzağısı. Abi bunun fiyatına ne istiyoruz?
O da aynı 90 lira.
O da 90 bin lira. Şu arkadaki de senin abi. Evet, şu inek de bu abimizin. Bunu da şöyle gösterelim. Abi bunun sütü var mı? Bunun kaç kilo geliyor sütü? 15 kilo sütü var bunun da. Bunun buzağısı yok herhalde. Ha, içerideki diğer buzağı da buna ait. Onu da bir gösterelim. Şu diğer buzağı. Kamyondaki şu sol taraftaki de diğer ineğimizin buzağısı. Onun fiyatına ne istiyoruz abi?
Ona da 80 diyorum abi.
O da 80 bin lira fiyat istiyoruz. Şöyle gösterdim. Abi hayırlı işler olsun. Hayırlı pazarlar, kolay gelsin. Evet, burada da pazarlık var arkadaşlar. Şu mala.
58 al diyorum kardeşim.
Şöyle göstereyim.
58 lira hadi kardeşim.
Dur sen. Dayı sen kaç istiyorsun? Sen kaç istiyorsun?
58'e bıraktım 58.
Bu da kaç veriyor?
Bu da 45 veriyor.
Oo, makas çok açılmış sizin ya.
He ya.
Orta yolu nasıl bulacaksınız?
Vallahi kardeş ortasını 4 kişi bulacak.
O orta yola da arada kaç bin lira oynuyor ya?
Bu abiye ben çok mal verdim. He.
Tosun kaç yaşında abi?
45'e hayırlı olsun.
Kardeş öyle bir şey yok canını yerim bak.
Sizin makas çok fazlaymış ya.
Ben sana uygun istiyorum. Sen al diyorsan al. Sen mi 50'ye alayım da ondan sonra işe bakalım.
Sizin o pazarlık zor biraz. Dayı kaç yaşında Tosun?
Bu mu?
He.
2 yaşında.
2 yaşında maşallah. O zaman kurbanlık olur diyorsun ha.
Tabii canım kurban da olur bu.
Sizin olmadı.
Değil mi?
Sizin pazarlık olmadı dayı.
Pazarlık olmuyor. Alıcı yok ya.
Makas çok fazla arada.
Alıcı yok. Alıcı. Bir de pahalı. Mal pahalı.
Bir makası bulmak için 50'den başlamanız lazımdı.
Tabii.
Ortak noktada buluşmak için.
Evet.
Dayı hayırlı işler olsun. Hadi hayırlı pazarlar. Hadi kolay gelsin. Evet arkadaşlar, şurada da iki tane ineğimiz var.
12'şer
Şöyle bir göstereyim, sonra abiden de bilgilerini alacağız. Şu ineğimizin. Önce bunu gösterdim abi. Şu baştaki ineğimizin ne kadar sütü var?
13 kilo.
13 kilo sütü var.
He.
Bunun fiyatına ne istiyoruz abi?
Fiyatına 65 lira.
65 bin lira fiyat.
Buzağı yok, 3 aylık çekili.
3 aylık çekili.
He.
Şu ineğimizin sütü var mı abi?
Aynı.
Bu da aynı.
8-10 kilo.
8-10 kilo sütü var.
He.
Bunda var mı buzağı falan?
Bu da 3 aylık.
Bu da 3 aylık çekili diyor ne?
Tosuna çekili, tosuna.
Tosuna çekili. Bunun fiyatı ne abi?
Buna da 60 lira diyor.
60 bin lira bunun da fiyatı. Abinin şöyle iki tane ineği var. Şöyle göstereyim. Başka var mı mal abi?
Başka yok mu?
Başka mal. Başka mal yok. Abi hayırlı işler olsun.
Allah razı olsun.
Hayırlı pazarlar olsun. Kendine iyi bak. Abi pazarlık. Enver abi buna mı yapıyoruz pazarlık? Ya hadi bakayım. He? Şuna mı buna mı? He? <laughs> Şuna yapıyorlar. Enver abi bekliyor bak hele.
Ne 140 kilosu la 160 170 kilo.
Abi ineğimize pazarlık yapıyorlar. He, şöyle bir yürüt de baksınlar ha.
O mal da şimdi balenin malı.
Sen kaç abi? Enver abi sen kaç istiyorsun buna?
Al 34'e.
35. Abi kaç veriyor? Oh.
Yok kardeş seve seve de vermem ben devam git.
Olmadı mı? Olmadı. Pazarlık olmadı ha. Sen kaç istiyorsun, o kaç verdi?
La biz 25 istiyor o da 22 veriyor.
<laughs>
Öyle olsun bari. Git diyor o zaman git.
Pazarlık olmadı, devam. Evet arkadaşlar, burada da bir tane düvemiz var. Şöyle de bir gösterelim. Ondan sonra da bilgisini alalım. Düvemizin. Şöyle. Ha, boyu da yükselmiş bunun. Bunun fiyatına ne istiyoruz?
Bunun fiyatına 60 diyor.
60 lira. Şey kaç yaşında bu?
2,5 yaşında.
2,5 yaşında. Şöyle de göstereyim.
Hiç buzulamamış.
He, hiç buzağısı yoktu. İyi bakalım. Hadi hayırlı olsun. Hadi hayırlı pazarlar, kolay gelsin. Kaça sattın bunu?
Bunu 51 bin liraya abime hayırlı olsun.
Dur abi, benden değil, ondan ne sakısacaksın? Yanlış kişiyle.
Çok değerli arkadaşım.
Dayıya mı sattın?
Dayıma sattım.
Öyle mi?
He.
İyi, hayırlı olsun.
Evimin inanın buzağısı bununla çok sevdiğim bir arkadaş.
Ya senin mallar niye oluyor abi zaten? Kaça verdin bunu?
50 lira atana kadar kalacak bu.
He.
51 bin lira.
51 bin lira. Kaç yaşında bu?
Bu daha 17 aylık.
17 ama daha genceymiş maşallah. Abi ikinize de hayırlı olsun inşallah. Hayrını görün ikiniz de.
Böyle malımızı da gösterelim. Satıldı gidiyor abilerin. Vallahi Nadiroğulları pazarın kurulundan beri senden pazarlık yapıyor. Aa bu dayı da çok uğraştı. Bu vermiyor bugün. Sen şu tosuna değil mi?
O Ahmet o katanın yanı mal aşağı vereceksin lan.
Sen şu tosuna.
Vay yavrum vay. Deriyi satıyor deriyi.
Onlar kaç verdi? Ulan bu neymiş? Tosuna onlar kaç verdi?
Kaç lira diyor bir sor şuna bir kaç.
Yok sen kaç istiyorsun, o kaç lira verdi?
Hadi gidelim sana, bu iş olmaz. Yağmur yağdı geliyor.
He? Abi sen kaç verdin buna ya?
Tekin abi etme gel ya.
75 lira verdim.
O kaç istiyor? Sen kaç istiyorsun?
80'e bırak.
80'e mi? Sizin makas da aslında olmuş pazarlık ya. Sizin bu iş olurdu. Aa bu tosun arkadaşlar. Pazarın başlarından beri pazarlık yapıyoruz. Şunu bitirin ya. Vallahi bak. Bir saattir dil döküyorsunuz ya.
Şurada bekle, geliyorum la.
Abi satıcı 80 istiyor, alıcılar 75 verdiği için pazarlık bir türlü olamadı şu tosuna. Tosun da güzel bir tosun göstereyim. Pazarlık olmadı şu an için arkadaşlar. Pazara devam edelim.
Engin ne kadar satıldı?
Şu Engin'i razı edemedik. Bütün pazar toplandık. Hadi Engin.
Engin değerini doldu.
Bak bütün pazar seni bekliyor.
La etmiyor kardeşim. Esas sabah vereydin.
La ben gittikten sonra satabildim mi?
Sabah vereydin. Alıcı yok bu yandan alıcı buna ver ver.
Ateşli.
Niye duruyor yağmur geliyor. Bu ateşli buna ver gitsin.
Bütün pazar toplandık ya hadi. Haydi Engin, yağmur yağıyor, seni bekliyor.
İnat yapma Mazlum. Düşün abi bu kadar vereydin sabah. Sabah vereydin.
Tosun'un pazarlığı hala devam ediyor.
75 lira verdim Cengiz.
7 7 7.
85 yapalım o zaman daha güzel.
Bu 70'ten çıktı. Bu 80'den 79'a düştü. Bu 70'den
Sen 1 lira mı düştün? Vallahi onu da düştün.
100 olsun diyor.
77 de almıyor mu?
Tatlandırıyorum niye? Hayır şimdi işin haklı var.
Haydi Engin, yağmur yağıyor haydi.
Dediğine yap.
Bütün pazar toplandı haydi ya.
78 diyor tamam gayrı. 78 tamam.
Ulan Kur'an hakkı çalma bak 78.
Ya tamam bırak gayrı ya.
Aa yağmur yağdı haydi.
Vallahi
Bak hele.
Ha. Pazarlık olmadı.
79. 75 verdim. 66 sen.
Adeta 79 lira
77 yapacağız. 77 yap Cengiz. 77 yapacağız.
8'e yiyebileceğim. Burayı konuştuk bir defa.
Cengiz vallahi
Yiyebiliyor mu yiyemiyor? Yemiyorsa çık da git bana bak.
Çık gayrı, çık gayrı la.
78 lira. Hayırlaş lan.
Tamam hayırlaş gayrı ya. Ayıp bir şey ya.
Yok
Ayıp bir şey gayrı ya.
Aa, hadi yağmur başladı haydi.
Bu ne la?
Vay göbeğimiz çatladı ya. Neymişsiniz ya?
Adem neymişsin? Engin haydi. Gene olmadı herhalde.
79 Allah.
Konuşma daha.
Tamam oldu mu? Vay gene olmadı. Vallahi olmadı ha. Hadi Engin oldu mu? Engin neymişsin kurban olayım, öldürdün bizi ya. İyi hayırlı olsun haydi.
Bir aldı ne oldu yani?
Vay bir saat pazarlık mı sürer kurban olayım ya. Vallahi git. Engin seni tebrik ediyorum. Müthiş bir adamsın. <laughs>
Gel abi gel buradan.
He. Vallahi.
Kardeş derisinden satar bunlar.
He.
Bunlar bana derisinden satar.
Dur da abi sövme dur kurban olayım dur.
Deli.
Abi hayırlı olsun sonunda. Vallahi bayağı zor oldu ha.
Celal Bey çek.
Bu adam bütün millet tanıyor zaten ya.
Türkiye tanıyor.
Abi hayırlı olsun hadi hayırlı pazarlar.
Türkiye tanıyor amcam.
He adam her pazar çekiyoruz zaten ya. Abi Allah'a emanet hadi hayırlı pazarlar. Engin sana da hayırlı olsun kardeşim.
Allah razı olsun.
He. Haydi ikinize de hayırlı olsun. Hayrını görün. Evet arkadaşlar, Kırıkkale Hayvan Pazarımızın burada birinci bölümümüzün sonuna geldik. Elimden geldiği kadar çekimimizi yapmaya çalıştım. Sizin için fırsat bulursam bir ikinci bölüm videosu daha tekrar yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kırıkkale Hayvan Pazarı'ndan hepinize sevgiler, saygılar. Allah'a emanet.